Merhaba. Ben olayları yaşadığım şehri belirtmek istemiyorum. Hikayedeki isimleri de lütfen siz değiştirin. Adım Aysel. bin dokuz yüz altmış doğumluyum. on altı yaşında evlendirildim. O zamanlar şimdiki gibi tanıyayım, seveyim, nişanlı kalayım gibi şeyleri geç. Neredeyse adamı düğünde görürdük. Küçük yaşta benden sekiz yaş büyük biriyle evlendirildim. Salon takımı, yatak odası vesaire gibi şeyler yoktu o zaman. Şimdiki kızlar öyle istiyor ya hani. Bir divanımız, bir sobamız vardı. Doğru düzgün eşya yoktu evimizde. Eşim sanayide çalışıyordu. Her gün eve üstü başı simsiyah boya olmuş halde gelirdi. Çamaşırları demir leğende, güğümde su kaynatıp elimde yıkardım o yaşımda. Şimdi o yaşta bir çocuğa yemek bile yaptıramazsın. Biz altı yaşımızda mutfağa girmiştik. Velhasıl benim hayatımda sahip olduğum en büyük şansım iki evladım. Birini bin dokuz yüz yetmiş yedide, diğerini de bin dokuz yüz seksen üçte doğurdum. Eşim altı kardeşin en küçüğüydü. En büyük abileri Rıza. Arada dört tane görümce, bir de benim eşim Şükrü. Hepimiz birbirimize yakın oturuyorduk. bin dokuz yüz doksan üç yıllarıydı. Eşim sanayide çırak olarak çalışa çalışa usta olmuştu artık. Önce bir dükkan açtı. Sonra bir tane daha derken iki dükkanı olmuş, patron olmuştu. Zamanla iki katlı ev almıştık. O zamanın iyi arabasını da almıştı eşim. Bir tane de ev aldı, kiraya verdi. Yani durumumuz çok iyiydi. Şükrü'nün Rıza abisi de esnaftı. Birkaç yıl sonra dükkanını batırdı. Onun da iki çocuğu vardı. İş aradı, bulamadı. Eşimin dükkanında çalışmayı yediremedi kendisine. Fakat hep eşim yardım ediyordu yine de. Faturalarını, yiyecek içecek masraflarını karşılıyordu. Rıza abi uzun bir süre iş bulamadı. Yataklara düştü. Resmen gözümüzün önünde eriyordu adamcağız. Defalarca hastaneye götürdüler ama çare olmadı. Sürekli ziyarete gidiyordum Rıza abiyi. Kaynımdı ama abim gibi seviyordum. Bana kızım, bacım diye hitap ediyordu hep. Evladı gibi, kardeşi gibi görüyordu beni. Bir gün ziyarete gittiğimde dayanamayıp, abi gel, şu Şükrü'nün dükkanlarından birinde sen çalış. Birlikte yürütürsünüz. O senin kardeşin, ekmek parasında gurur olmaz, dedim. O da bana, Aysel, ben çalışmakta gocunmuyorum. Halim, dermanım yok, gücüm yok. Görmüyor musun? Kollarımın, bacaklarımın eti eridi gitti. Ayağa zor kalkıyorum dedi. Doğru söylüyordu Rıza abi.
Baba yiğit adam ne hale gelmişti. Hastalığı neydi bilmiyorduk. Rıza abinin bir de eşi vardı. Adı Meltem. Benim eltim. Ailede gelin ikimiz vardık zaten. Meltem benden dört yaş falan büyüktü. Benden önce evlenmişti. Aramızda iyiydi başlarda. İyi geçinirdik. Meltem denilen kadın kocasını o halde bırakıp sürekli bize gelmeye başladı. Ben o zamanlar kocasının durumuna sıkılıyor, bunalıyor diye ses etmiyordum. Bir gün Meltem'e, abla bir hoca bulsak da Rıza abiyi bir okutsak mı? Adamın bu hali iyi değil. Belki işi gücü açılır, sağlığı yerine gelir dedim. Meltem de saçmalama, öyle şeylere inanmam ben, ne alakası var dedi. Ben de peki sen bilirsin abla deyip sustum. Ama Rıza abinin haline çok üzülüyordum. Bir şeyler yapmak istiyordum. Hastane, doktor, şifa getirmiyordu. Kendi kendime hocaya gitmeye karar verdim. Öbür mahallede bir Fadime kadın vardı. Hoca derlerdi. Ona gittim. Dedim hocam benim bir derdim yok ama bir abim için geldim. Sağlığı hiç iyi değil. İşleri de bozuldu. Hastanelere götürdük ama faydası olmadı. Sen bize yardım edebilir misin? Fadime Hoca beni doğru düzgün dinlemedi bile. Umursamadı. Başından savdı adeta. Ben hastanızı okurum deyip beni evinden kovar gibi gönderdi. Ben de okur herhalde diye geldim eve. Daha önce hiç hoca görmedim ki. Nereden bileyim? Böyle oluyor sandım. Bizim mahallede bir arkadaş grubumuz vardı. Altın günleri yapardık. Sekiz dokuz kadın toplanırdık. Çocuklarımız hep bir büyüdü. Birlikte oyun oynarlardı. Ahiretlik derler ya, hala görüşürüm onlarla. Fazilet diye içlerinden en samimi olduğum komşum vardı. O ay altın günü o ahiretliğin Fazilet'in evindeydi. Mutfakta ikimiz varken ona konuyu açtım. Rıza abi için Fadime Hoca'nın evine gittiğimi, kadının beni umursamadığını anlattım. Fazilet'in gözleri kocaman oldu. Bana ne diyorsun bacım sen? Sormadan etmeden ne gidiyorsun Fadime'ye dedi. Ben de ne oldu, ne var bunda, zaten beni dinlemedi bile dedim. Dinlemez tabii. O kadın hocam hoca değil, bildiğim büyücü. Parayı ver, milleti ayırsın, hasta etsin, işi gücü büyüyor onun. İyi de para alır. Bizim Safiye de kocasından onun yüzünden ayrılmış herhalde. Öyle duydum. Aman diyeyim uzak dur o kadından dedi. Fazilet öyle deyince ben çok şaşırdım. Kız ne demeye kadına hoca diyorlar o zaman. Hoca deyince ben de okuyup üfleyecek sandım dedim. Böyle şeylerden çok korktuğum için tövbe dedim, gitmem bir daha. Neyse aradan bir dört ay mı beş ay mı vakit geçti. Rıza abi vefat etti. Adam gözümüzün önünde eridi gitti resmen. Yaşı da gençti. kırk kırk beş yaşlarındaydı o zaman. Allah rahmet eylesin. Çok üzülmüştüm kaynıma. Bizim oralarda Allah'ın belası bir adet vardır.
Erkek kardeşlerden biri ölürse eşi başka bir erkek kardeşe nikahlanır. Ailenin kızı artık dışarıda sahipsiz kalmasın mantığıyla. Çok araştırdım. Dinimizde böyle bir kaide yokmuş. Belki eski zamanlarda, savaş zamanlarında bir mantığı olabilir bu kültürün ama bu çağda olur mu hiç? Velhasıl Rıza abi ölünce kayınpederim Meltem ablayı eşime nikahlamak istedi. Ne kadar itiraz ettimse de dinletemedim. Resmi nikah bendeydi ama Meltem ablayı da eşime dini nikahla vermişlerdi. Meltem de bu durumdan memnun değil gibiydi. İki çocuğunu da alıp yerleşti bize. Bana, sen de Şükrü de benim kardeşimsiniz. Ama adet böyle. Bu evin hanımı sensin dedi. Ben hiç istemiyordum. Çok iğrenç kötü bir durumdu. Şükrü de istemiyordu ama babasından dolayı mecbur kalmıştı. Tabii Meltem öyle deyince ben de güvenmiştim. Kendini kabul ettirme çabası vardı başlarda. Mahcup gibiydi. Bir evin içinde iki kadın, dört çocuk olur mu? Olmadı işte. Meltem sabah kalktığımızda kahvaltıyı hazırlardı. Yemekleri yapar, temizliği yapardı. Zamanla eşimin ona, onun eşime bakışları değişmeye başladı. Kendini de süsler püsler, öyle otururdu evde. Eşimin bardağındaki çay bitmeden yenisini getirirdi. Bir hürmet, bir hizmet ki anlatamam. Tabii bizde para da var. Son yıllar çektiği yoksulluğun acısını çıkarır gibi sonradan para harcamaya, gezmeye, tozmaya başlamıştı. Benim peşimden de kardeşim, kardeşim, bacım, bacım diye dolanırdı. Ama eşimle arasında sanki bir şeyler var gibiydi. Meltem sürekli dışarı çıkıyordu ama nereye gittiğini bilmiyordum. Bir gün bunu takip etmeye karar verdim. Evden çıkar çıkmaz hızlı hızlı yürümeye başladı. Biraz takip ettim ki nereye gitti biliyor musunuz? Büyücü Fadime'nin binasına gitti. Şok oldum. Bunun burada ne işi var dedim. Büyücü Fadime'nin evi zaten yakındı bize. Yürüme mesafesindeydi. Biraz bekleyeyim dedim. Belki o binada başkasına gitmiştir diye. Bir saat kadar durdu. Sonra çıktı evden. Yanında Büyücü Fadime de vardı. Beraber yürümeye başladılar. Az ileride başka bir binaya girdiler. Ben daha fazla beklemedim. Eve doğru döndüm. Ahiretliğin fazilete uğradım. Ona anlattım her şeyi. Benim başıma gelenleri zaten biliyordu. Fazilet zaten mahallenin habercisi gibi. Bütün olaylar ondaydı. Ama ona çok güvenirdim. Beni tuttu. Başka bir hoca var dedi ve oraya götürdü. Emin Hoca diye bir hocaymış. Hocaya da her şeyi anlattım. Hoca tuhaf tuhaf bir şeyler istedi benden. Evin çatısından kiremit, Meltem'in yatak odasındaki halıdan da saç teli topla getir bana dedi.
Ben nasıl alayım hocam gibi konuştum ama bir şekilde al gel dedi. Evde kimse yokken Fazilet'le gittik hemen bizim eve. Fazileti çıkardım çatıya. Bir tane kiremit aldırdım. Fazilet'e dedim, kiremit sende dursun diye. Meltem evde değildi. Yatak odasına girip saçlarını da aldım. Ertesi gün Emin Hoca'nın evine tekrar gittik. Kiremiti ve saç yumağını verdim. Saçı kiremitin üzerine koydu. Sonra bir şeyler döktü. Yaktı etti. Anlamadım ne yaptığını ama bana her şeyi anlattı. Bak kızım, bu Meltem senin eşine göz koymuş. Kendi kocasına da sabun büyüsü yaptırmış dedi. Sabunu da bir dereye atmış. Sabun eridikçe kendi kocası da erimiş. Bu aralarda sana büyü yaptırmaya çalışıyor kızım dedi. Biz Fazilet'le şok olduk. E, yapılacak bir şey yok mu? Hocam, elini ayağını öpeyim dedim. Adam ölmüş kızım. Ona yapacak bir şey yok ama senin için yapılır bir şey dedi. Bana bir muska ve dualar verdi. Bunları namazlardan sonra oku dedi. Biz de sağ olun hocam deyip çıktık Fazilet'le. Muskayı taktım mı eve gittim. Akşam yemeğindeydik. Yer sofrası tabii. Eğilince Meltem gördü muskayı. Ben de tam ona bakıyordum. Gözleri kocaman olmuştu. Şeytan görmüş gibi baktı bana. Ben de ne oldu Meltem abla? Bir şey mi oldu diye sordum. Yo deyip kötü kötü baktı sadece. Biraz zaman sonra eşim beni sanki beğenmemeye, sevmemeye başladı. Bana şu kılığına bak, kendine biraz bakım yap gibi sözler söylüyordu. Tabii ben namaza başladım. Emin Hoca'nın dediklerini yapıyordum. Muskamı da hiç çıkarmadım boynumdan. O zamanlar iyice şüphelenmeye başlamıştım. Eşimle Meltem arasında yakınlaşma olmaya başlamıştı. Birbirlerine bakışlarını görüyordum. Eşim de iyice uzaklaşmıştı benden. O süre zarfında yaşadıklarımı uzun uzun anlatmak istemiyorum. En sonunda dayanamayıp boşanmaya karar verdim. Kiradaki evimizin tapusu zaten benim üzerimeydi. Boşandım ve çocuklarımı alıp o eve taşındım. Çocuklarım da bir daha babalarıyla görüşmedi. Ben de bir daha Şükrü'nün de Meltem'in de yüzünü görmedim. Canları cehenneme. Benden uzak olsunlar dedim. Nereden bilebilirdim ki böyle olacağını? Abisinin eşine, eski eşi de olsa, abisi ölmüş de olsa bir insan göz koyabilir mi? Koyamaz. Ben şimdi dört torun sahibiyim. Bir daha da evlenmedim. Onlar ise resmi nikah kıyıp karı koca oldular artık. Sonra Şükrü'nün Meltem'den de bir çocuğu oldu. Sonrasında olanları ise Fazilet'ten öğrenmiştim. Şükrü yakın bir zamanda genç bir kadın getirmiş Meltem'in üzerine. Resmen bu kadının kölesi olmuş. Ne dese yapıyormuş. Meltem yaşlı, kadın genç ya. Bir dediğini iki etmemiş. Nikahları da yok tabii. En sonunda kadın bir yıl kadar kaldıktan sonra bu Şükrü'nün malını mülkünü de alıp dolandırıp kaçmış. Evleri, dükkanları, arabaları, her şeyleri gitmiş ellerinden. Eee, ilahi adalet işte. Velhasıl Allah'larından buldular. Allah para için her şeyi yapabilecek insanların şerrinden hepimizi korusun.
Hikaye bitti dostlarım. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.